Bu dönemde Mansur Bey'in seçilmesiyle beraber kırsal alana, tarımsal faaliyetlere dönük çalışmalarımızı hızlıca arttırdık. Üreticinin bu son ekonomik konjonktürde yaşadıkları sıkıntıları gidermek adına ciddi desteklerimizi yürütüyoruz, yürütmeye de devam edeceğiz. Bunları yaparken hedefimiz şu: ürettiğimiz ürünün kaliteli olması, sürdürülebilir olması, sürekli olması ve pazara çıkışımız.
Belediyenin destek vermesi Türkiye'de yaygınlaşacak bir model olduğunu gösterecek diye düşünüyorum. Bizim katkımız burada uluslararası boyutta Türkiye'yi de ön plana çıkarabilmek.
Bizi de bu ortaklığa, bu işbirliğine dahil ettiler. Keyifli oldu. Evimizde bir şeyler üretmek, Ankara için bir şeyler yapmak bizim için çok önemli.